Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Ali Çınar'ı konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Değerli Büyükelçim Sayın Namık Tan, değerli Askeri Ataşem Sayın Fethi Alpay, değerli Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi, değerli A T A Başkanı Ergün Kurlukovalı, değerli T A Başkanı Faruk Taban, değerli toplumumuzun sivil toplum kuruluş üyeleri. Evet, bugün ülkemizin gururu iki diplomatımızın Kaliforniya'da şehit edildiği gün. Bugün dünya tarihine kara leke olarak geçen günlerden bir gün. Bugün Ermeni terörünün uluslararası bir terörizme yol açtığı günlerden bir gün. Asala terör örgütünün Türk diplomatlarımıza karşı Amerika, Avrupa, Asya, Avustralya kıtalarında yirmi sekiz suikast düzenlediği ve bu eylemlerde kırka yakın ve pek çok yaralının yaralı verdiğimizi hepimiz biliyoruz. Ermeni teröristlerce şehit edilen Türk diplomatları Türk oldukları için, yurt dışına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ettikleri için şehit edildiler. Onlar bu memleket için, onlar bu vatan için şehit edildiler. Türk diplomatlarının yaşadığı trajedinin tarihte benzeri yoktur. Gerçekten hiçbir dönemde başka hiçbir ülkenin diplomatları böylesine sistematik suikastlar dizisine maruz kalmamışlardır. İş, işin üzücü ve affedilemeyecek tarafı ise Ermeni teröristlerin büyük çoğunluğu hiç yakalanamamıştır. Tek tük yakalanmış olanlar ise gereken cezayı alamamıştır. Cezaya çarptırılmış olanlar ise sessiz sedasız tahliye edilmişlerdir. Yüz yıl önce savaş döneminde yaşanan mücadeleleri farklı şekilde lanse etmek isteyenler, onurlu tarihimize karalamaya çalışanlara ve onlara çanak tutan ülke, ülkelere bir sözümüz var. Sizler yüz yıl öncesine bakacağınıza yakın zamanda şehit ettiğimiz, şehit ettiğiniz diplomatlarımıza ve otuz yıl önce soykırım ve zulme maruz kalan Azeri kardeşlerimize, ızdıraplarınıza bakınız. Sizleri dünya affetse bile bizler Yüce Türk milleti ve tarih asla affetmeyecektir. Pazartesi günü New York Türk Evi'nde göstereceğimiz Asala Cinayetleri adlı belgesel filmde gösterilen yetim bırakılan diplomat çocuklarını, sahipsiz bırakılan diplomat abilerini ve kardeşlerini, eşini işe yolcu ederken şehit edilen diplomat eşlerinin hikayelerini dinlerken onurlu bir tarihe sahip olan ülkemizin evlatlarına, diplomatlarına yapılan saldırılara sessiz kalmadan mücadele etmek hem bizlerin hem de ülkemizin tüm fertlerinin boyun borcu olduğunu düşünüyorum. Bu önemli anma töreninde benim en büyük mesajım birlik ve beraberliktir. Gelin daha çok kenetlenerek Türk'ün sesini, Türk'ün gücünü daha iyi bir şekilde göstermeye devam edelim.
Bu birlik ve beraberlik ilkesi altında Türk diplomatlarımızın aziz hatıralarını canlı tutarak ve yaşatmanın çok önemli olduğuna inanarak birlikte mücadele edelim. Bu vesileyle şehit Türk diplomatlarının İngilizce ve Türkçe filmlerinin yapılması ve şehit edilen Türk diplomatlarının Türk ve dünya kamuoyuna daha iyi tanıtılması, belleklere kazanılması ve böylece tekrar Ermeni terörünün lanetlenmesi için uğraşılmalıdır. Tabii ki biz Türk-Amerikan toplumu olarak barıştan yanayız. Ancak şehit Türk diplomatlarımızın anıtlarının da tespit, tespit edilerek belli bölgelerde dikilmesine e, inanıyorum. Çok yakın zamanda Kanada'nın Ottawa şehrinde şehit diplomatlarımız için anıt yapılmıştır. Bu bir ilktir. Bu ilklerin Amerika'da olması için biz Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak gerekli girişim ve çalışmaları yapmaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Hem diplomatlarımızın aziz hatıralarını yaşatmak hem de Ermeni terörünü dünya kamuoyuna daha iyi anlatılması için anıt projelerinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Şehit edilen diplomatlarımızın acıları Türk-Amerikan toplumu olarak hepimizin yüreklerindedir. Onları unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa